İsmim Tuğçe Kaya. 6 yaşında karateye başladım. Şu an 29 yaşındayım. 12 yıldır karate yapıyorum. 2017'de karate sporunu maçlara katılıyordum. 2017'de bıraktım ve aktif olarak antrenörlük yapıyorum. Kendi aldığım dereceler Balkan üçüncülüğüm, Balkan şampiyonluğum, Avrupa'da yarıştım, dünya beşinciliğim var. A milli takımında yer aldım.
Hoş geldiniz. Şu anda bir salon açıyorsun buraya.
Evet.
Kimler katılabiliyor buraya? Yaş grubu var mı?
Evet, 6 ve 12 yaş grubu çocuklarımız katılabiliyor. Kız erkek birlikte eğitim veriyoruz. Daha ilerleyen günlerde programımızda kız çocuklarımıza özel, benim nezaketimde antrenmanlarımız olacaktır. Özel.
Bu sporun diğer sporlardan farkı ne?
<clears throat> Bu spor savunma sanatı olarak geçiyor. Diğer sporlar dövüş olarak geçiyor. Bizimki savunma sanatı.
Peki velilere ne tavsiye edersiniz?
Okul ve karate birlikte yürüyebilir. Çocuklarımız spor yaparak kendilerini hem geliştiriyorlar, hem özgüven kazanıyorlar, hem de eğitimlerine de katkı sağlıyorlar. Bu yönde velilerimizin hiçbir şüphesi olmasın ve çocuklarımız daha özgüvenli oluyorlar. Dışarıda bütün çocuklarımızı görüyoruz. Birbirlerine karşı yapılan şeyleri kendilerini savunabilirler. Bu yönde velilerimiz de katkıda bulunursa seviniriz.